Artık doğal ham bal alma işi yapıyorum ben. Ham ballarımızı almaya çalışacağız ama ham bal alırken önce de en baştan başlıyoruz. Mesela körüğümü yakarken ben dikkat ederseniz kuruttuğum kekik. Bu kekik arıda var olan varoaları döküyor. Varroa için varroa ilaçlarının ham maddesi kekikten ve diğer aromatik şeylerden. Sonra ikincisi kışın hazırladığım, topladığım portakal kabukları da bu işe yardımcı oluyor. Körüğümü portakal kabuğu ve kekik, kuruttuğum kekiklerle yakıyorum. Asla eskilerin, atalarımızdan gelen alışkanlıkla tezek dediğimiz hayvan mayıslarının kurutulmuşunu veya işte yumurta kolilerinin şeylerini kesinlikle bal alımında kullanmıyoruz.
Merhaba sevgili dostlar, hayırlı günler. Videonun başında da yazmış olduğumuz sorulara cevaplar verelim istedik. Çünkü bazı dostlarımız akıllarında bazı sorular var. Bu soruları aydınlığa kavuşturmamız gerekiyor ki gönüller rahat olsun. Şimdi sevgili dostlar, kolonimiz nerede? Kolonimiz Türkiye'nin kuzeybatı ıstrancalarının derinliklerinde diyebiliriz. Şehirden 15 kilometre uzakta ve sadece köy yoluna saatler boyunca anca birkaç tane aracın geçtiği köy yoluna 1,5 kilometre mesafede, yani tamamen doğal ortamda, ıstrancalarda, orta yükseklikte bir yerde sevgili dostlar. Şimdi bir mevsimine göre çok çeşitli çiçekleri olan bir bölge ama tamamen böyle günü gününe, haftası haftasına farklı farklı çiçeklerin yetiştiği bir bölge. Ama ağırlık olarak sevgili dostlar, bir defa meşe ormanları diye geçer ama ciddi çam, kekik, akasya ağaçlarıyla doludur ağırlık merkezi. Ancak otsu ve dikensi birçok bitkinin olduğu çok şahane diyebileceğimiz bir bölge. Şimdi sevgili dostlar, tabii ki bal, gıda ve bir ücret veriyorsunuz ve bunun aklınızda kalabilecek soruları cevaplamak da bize düşüyor. Bu manada İlhan Aydemir uzun yıllardan beri arıcılık yapan öğretmen emeklisi ve benim eniştem olur. Çocukları gibi bakar. Neredeyse haftada en az 3 sefer koloniye uğrar. Sevgili dostlar, kolonimiz 2 dönümden daha büyük bir alan üzerinde. Yani kovanların olduğu bölge, yayılım 2 dönümden daha fazla olan bir bölgede, geniş bir alanda. Orman ise alabildiğine büyük, yani bir arının dolaşım mesafesinden çok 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 fazla büyük olan bir bölge. Kesinlikle ekilebilen, ilaçlanan, gübre atılan herhangi bir tarım arazisine herhangi bir yakınlığı yok. Arının uçuş mesafesi veya ilaçlanan bölgeden ilaçların uçabileceği bir mesafe kesinlikle yok. Sevgili dostlar, şu soru soruluyor. Efendim, Farklı kokular oluşabiliyor ballarda. Farklı tatlar oluşabiliyor ballarda. Bu neden oluyor? Sevgili dostlar, arı bölgesine göre, gidiş yönüne göre, aldığı çiçeğe göre farklı nektar getirir. Özellikle kovanlarda bir nektar bulan arı, bunları izlemeniz denk gelirse inşallah çekeriz, çok iyi olur. Arı bir defa kendi arkadaşlarıyla konuşuyor. İşte kaç uçuş mesafesinde, işte nereden sağdan sola, soldan sağa dönüşleri dahi söylüyor. Bu nektarın nerede olduğunu, beslenmenin nerede olduğunu anlatıyor. Hal böyle olunca zaman zaman sevgili dostlar mevsimine göre bir koloni o dönemde o bölgeden çok fazla nektar alıyor. Ve bu nektarı bala çeviriyor. Şimdi nasıl ayçiçek balı çok sarı, kestane balı çok siyahsa bizim bölgede de kendince çeşitlilik ve renk, tat şeyler arasında dahi oluşabilir. Kovanlar arasında dahi oluşabilir. Bu ne zaman soft hale gelir? Bütün kovanlar aynı tekneye süzülüp ve aynı teknede dinlendirildiğinde bu bal soft hale gelir. Ancak zaman zaman biz İstanbul'a bal getirebilmek için birinci parti süzümü hemen süzüp ambalajlayıp İstanbul'a getiriyoruz. Bu da bütün koloninin tamamının süzülmesi ile değil, oradan ilk parti alabildiğimiz kovan sayısıyla alakalı. Bu manada bu nektar farklılığı oluşabilir. Hal böyle olunca sevgili dostlar, tabii ki rahiya birbirinden farklılık gösterebilir. Koku birbirinden farklılık gösterebilir. Renk birbirinden farklılık gösterebilir. Hatta yıllar arasındaki aynı kişiden, aynı coğrafyadan, aynı kovanlardan aldığınız ballar bile birbiri arasında fark oluşturabilir. Tabii bu farkı fark edebilmek için de sürekli bu gıdayı aynı yerden, aynı kişiden alıyor olmanız sizin dikkatinizi daha önce cezbedebilir. Ama bu şu manaya gelmez. Efendim bize böyle böyle söylüyorlar ancak böyle böyle yaptıklarına emin değiliz. Arkadaşlar kime güveniyorsanız oradan gıdanızı alın. Bize güvenenlerin içleri ferah olsun. Tamamen doğanın ilahi gücü tarafından yönetildiğine inanan ve doğaya karşı değil, doğaya rağmen değil, doğayla ortaklaşa bir üretim yapıyoruz. Ve biz biliyoruz ki arı balı kendisi, kendi hayatını idame ettirmek için yapıyor. Biz onun fazlalığını alıyoruz ve kesinlikle ve kesinlikle arıya kendi doğal balını, kışı geçirecek doğal balı kesinlikle bırakıyoruz. Biz fazlalığını alıyoruz. Bundan emin olun. Ama yine dediğim gibi çok dikkatli olanlar fark edebilir ve sürekli bal tüketenler fark edebilir.
İki farklı yönde, ağırlıkta, çeşitlilikte nektar getiren kovanlar kesinlikle renkte, kokuda, rahiyada, lezzette, bunun adı her neyse farklılık gösterebilir. Bir daha tekrara düşüyorum üstüne basa basa. İki farklı sene arasında da bu farkı fark edebilirsiniz. Bir de şundan emin olabilirsiniz. Biz yılda tek süzüm ve sezonun en sonunu bekliyoruz. Arı tamamen kovandan baldaki nemi atsın ve sırlasın petekleri diye. İşte sonbaharın girmesi gerekiyor. Biz de sonbahar girdikten sonra bu işlemleri yapıyoruz. Bu manada bir bilgi paylaşımı olsun. Dediğim gibi bu iş güven işi. Güvenmek şart. Güvendiğiniz kişileri çok fazla değiştirmemenizi tavsiye ederim. Selam ve muhabbet ile aldığınız tüm gıdalar ve ballar şifanız olsun.